Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hoca. Bugünkü videomuz arkadaşlar yargı ünitesi. Daha önceki videomuzda da yine yargı ile ilgili soru çözmüştük. Devam edeceğiz. Birkaç tane daha video atacağız sınava kadar. Çünkü karışık bir konu gibi. Bazı arkadaşlar bu üye seçimleri, rakamları, yaşları falan orada bazı sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Uzatmıyorum değerli arkadaşlar. Yargı ünitesinden sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz şu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yargı yetkisini Türk milleti adına aşağıdakilerden hangisi kullanır? Kıymetli arkadaşlar, yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerdedir. Değerli arkadaşlarım, şu tarafsız kısmı iki bin on yedi değişikliği eklendi. Tekrar ediyorum, yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemeler. Yasama yetkisi Türk milleti adına T B M M'de, yürütme yetki ve görevi Türk milleti adına Cumhurbaşkanı'dır değerli arkadaşlar. iki numaralı sorumuza birlikte bakalım. Hakim ve savcılar idari görevleri bakımından aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Değerli arkadaşlarım, hakim ve savcılar idari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Bu Ö S Y M'de defalarca soruldu. Bu arada idari teftişlerini, idari teftişlerini kim yapar? Adalet Bakanlığı müfettişleri veya iç denetçiler yapıyor ve idari yönden de Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuz yine bir klasik Ö S Y M formatı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi hakimlik ve savcılık teminatı kapsamında düzenlenmemiştir? Şimdi arkadaşlar, hakim ve savcılık teminatı ve düzenlenmemiştir. Lütfen soru köküne de dikkat. Hakim ve savcılar azledilemez. Evet arkadaşlar, ana kuralımız budur. Azledilemez. Milletvekillerinde de öyle yazar. Azledilemezler diye. Ama tabii arkadaşlar, bir hakim savcı suç işlerse bu durum ayrı. Çünkü istisnalar her zaman vardır. Azledilemez. Kendileri istemedikçe anayasada gösterilen yaştan önce emekliye sevk edilemezler. Doğru. Peki bunlarda emeklilik yaşı kaçtı değerli arkadaşlar? altmış beşti ve kendileri istemedikçe emekli edilemiyorlar. Bir mahkemenin veya kadronun kaldırılması sebebiyle de olsa aylık, ödenek ve diğer özlük haklarından yoksun kılınamaz. Evet, şöyle teşbihte hata olmaz. Şurada bir mahkeme var, tamam mı? M diyorum. Bu mahkeme binası diyelim ki depremden dolayı yıkıldı. Ve buradaki hakimler bir süre iş yapamaz duruma geldiler. Peki burada mahkeme yıkıldı diye bizim buradaki hakim ve savcılarımız maaş almayacak mı? Elbette ki alacak. İşte onu söylüyor. Mahkemenin kaldırılması, kadronun kaldırılması ödenek ve özlük haklarını sona erdirmez arkadaşlar. Doğru. Ve bunlar teminatla ilgili kapsamdadır. Hakimler mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esasına göre görev ifa ederler diyor değerli arkadaşlarım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var tabii. Şimdi değerli arkadaşlar, burada şöyle bir durum var tabii ki. Hakimlerin teminatı diyor ya değerli arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu bu kapsama dahil edebiliriz. Normalde aslında teminat başlığının içinde bu cümle yok. Ama vurgu teminat vurgusu olduğu için alıyoruz. Çünkü hakim ve savcıların özlük işi bakımından Adalet Bakanlığı'na bağlıdır yorumu arkadaşlar elbette ki teminat kapsamında olamaz. Özlük işlerini Hakim ve Savcılar Kurulu düzenler. İdari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar. Tamam. Ya böyle uzun sorularda genelde bir kelime oyunu, bir kurnazlık yapılır. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum.
Evet, dördüncü sorumuz geldi. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Yüce Divan Başkanı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir hatırlayalım. Anayasa Mahkemesi birilerini Yüce Divan sıfatıyla ne yapar arkadaşlar? Yargılar. Kimlerdi? Mesela hatırlayalım. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, bakanlar değil mi arkadaşlar? Yani yürütmedekilerin tamamı gider Yüce Divan'a. Anayasa Mahkemesi kendi üyelerini de Yüce Divan sıfatıyla yargılıyor. Yargıtay, Danıştay değerli arkadaşlar değil mi? Bunlar gider. Artı, artı H S K'nin içinde kim varsa, Sayıştay'ın içinde kim varsa, Genelkurmay, Hava, Kara, Deniz Kuvvet Komutanları, T B M M Başkanı gider. Gitmeyenleri bilmek aslında daha kolay arkadaşlar. Mesela MİT Başkanı gitmez arkadaşlar. MİT Başkanı gitmez. Milletvekilleri gitmez. Meclis Başkanı gider ama meclis başkan vekilleri, katip üyeler, idare amirleri gitmez. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı gider ama üyeleri Yüce Divan'a gitmez değerli arkadaşlar. Neyse, Yüce Divan'da eğer soru deseydi ki savcılığı kim yapar? Savcısı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilidir Yüce Divan'da. Emaneten savcılık yapar. Ama burada başkanı sorduğu için e, doğal olarak Anayasa Mahkemesi'nin başkanı zaten Yüce Divan'ın başkanıdır değerli arkadaşlar. Peki. Peki diğer sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Mahkemelerin kuruluşu, görev ve yetkileri, işleyişi ve yargılama usulleri aşağıdakilerden hangisiyle düzenlenir? ÖSYM benzer soruları defalarca sordu. Mahkemelerin kuruluşu ve ıvırı zıvırı neyle düzenlenir değerli arkadaşlar? Tabii ki kanun yani yasayla düzenlenir. Evet, yeni sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi idari yargı kolunda görevli bir mahkeme değildir? Şimdi yine çok klasik ÖSYM formatı. İdari yargıda değerli arkadaşlarım dört tane mahkeme var. Bunlardan bir tanesi Danıştay'dır. Bir diğeri Bölge İdare Mahkemesi, İdare Mahkemesi ve Vergi Mahkemesi'dir. Tamam değerli arkadaşlar. Ve şu ikisi üsttür, şu ikisi alttır. En yükseği de elbette ki Danıştay'dır. İdari yargı kolunda İdare Mahkemesi, Vergi Mahkemesi var ve bunlar alt derecedir. Bölge İdare ve Danıştay üsttür ve idari alandadır. En yükseği temyizi de Danıştay'dır. Ama Yargıtay adli yargının, adli yargının temyizidir ya da en üstüdür diyebiliriz. Evet, yedi numaralı sorumuzda aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan yüksek mahkemeler arasında yer almaz? Hangileri yüksek mahkeme değildir? Arkadaşlar eskiden altı tane yüksek mahkememiz vardı. Eski dediğim de iki bin on yedi öncesi. Bunlar Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık, A Y ve A İ M'di. A İ M Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, A Y Askeri Yargıtay. Bu ikisi ne zaman kalktı? iki bin on yedide. O zaman Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Yüksek Mahkemedir. İki tanesi kaldırıldı. Sayıştay kararları kesindir ama kendisi bir yüksek mahkeme değildir değerli arkadaşlarım. Daha önce ÖSYM bu öncülde değildir'i de Sayıştay olarak defalarca da kullanmış. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Hakim ve Savcılar Kurulu'na aşağıdakilerden hangisinden üye seçilemez? Şimdi önce seçilemezse bu arada dikkat. H S K on üç kişidir. dört tanesini Cumhurbaşkanı, yedi tanesini de Türkiye Büyük Millet Meclisi. Meclis seçer değerli arkadaşım. Kaç tanesini? yedi tanesini meclis seçiyor. Tamam. Ve arkadaşlar Cumhurbaşkanı mesela şu dört taneyi nereden seçer? üç taneyi adli hakim ve savcılardan, bir taneyi idari hakim ve savcılardan seçiyor. Tamam.
Değerli arkadaşlar, meclis yedi tane nereden seçer? Mesela Yargıtay'dan, Danıştay'dan alır değerli arkadaşlar. Bir de öğretim üyeleri ve avukatlardan alıyor. O zaman hangisi yok? Askeri Yargıtay yok. Çünkü zaten bu kurum kaldırıldı. Ne zaman kaldırıldı? iki bin on yedide. Güzel. Adli mahkemelerce verilen karar ve hükümlerin son inceleme mercisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz adli görürsek ve son inceleme merci diyorsa gözü kara Yargıtay işaretliyoruz. Eğer İdarinin son merciini sorsaydı o zaman da Danıştay, en yüksek mahkemeyi sorsaydı o zaman da Anayasa Mahkemesi derdik değerli arkadaşlarım. E, işaretleyelim tabii ki B seçeneğiydi. Güzel. İdare, idare ve vergi mahkemelerince verilen karar ve hükümlerin son inceleme mercisi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, idari mahkeme ile vergi mahkemesi idari alandakilerdi ve idari alanda temyizi son inceleme merci neresiydi? Elbette ki Danıştay'dı. Bu arada hatırlayalım. Danıştay'ın üyelerin bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı, üç bölü dördünü H S K, Başkan da kendi üyelerinin içinden seçiliyordu. Yargıtay'ın üyelerini ise H S K, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekili de Cumhurbaşkanı seçiyordu ya da atıyordu değerli arkadaşlar. Yargıtay'ın başkanı da hakeza kendi içinden üyeleri tarafından seçiliyor. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yargı bölümünde yer almaz? Şimdi anayasamızda yasama, yürütme ve yargı bölümleri vardır ve burada konular detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Hakim ve Savcılar Kurulu, Sayıştay, Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi. Değerli arkadaşlarım, bunlar e, bir de Uyuşmazlık Mahkemesi yargı bölümündedir ama Y S K yani Yüksek Seçim Kurulu evet seçim yargısına bakar ama anayasamızda yasama bölümünde düzenlenmiştir. Y S K hangi bölümde düzenlenmiştir? Yasama. Sayıştay hangi bölümde düzenlenmiştir? Yargı. Tamam. Bunlar popüler Ö S Y M sorularıdır. Dikkat lütfen. Evet, on ikinci sorumuzdayız. Adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözmekle yetkili mahkeme hangisidir? Şimdi arkadaşlar, adli alandaki mahkemeler ile idari alandaki mahkemeler, yani adli yargı ile idari yargı arasındaki sıkıntıları kesin olarak çözen kimdir diyor. Ee, bir uyuşmazlığa düşmüşse Türkiye'deki iki büyük yargı kolu, aralarındaki uyuşmazlığı kim çözecek? Uyuşmazlık Mahkemesi. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin bir başkanı, altı asil ve altı yedek üyesi vardı. altı asilden üç asil, üç yedek, altı kişiden daha doğrusu üç asil, üç yedek Yargıtay, yine altı kişiden üç asil, üç yedek, yedek Danıştay'dan, başkan da Anayasa Mahkemesi'nden geliyordu. Onu da burada hatırlatmış olalım. Çok güzel değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi kaç yıldır? Kıymetli arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi'nin Yargıtay'ın ve Danıştay'ın üçünün de üyelerinin görev süresi on iki yıldır ve bunlar bir defa görev yapabilirler. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nde görev üyelerin görev süresi on iki yıl. Bu arada üye olabilmek için kırk beş yaşını doldurmak ama altmış beş yaşını doldurmamak gerekiyordu. Tamam, bunu da hatırlatmış olalım.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Anayasa Mahkemesi Başkanı görev süresi kaç yıldır? Şimdi bir önceki sorumuza mahkemenin üyelerinin görev süresini sordu. on iki dedik. Şimdi başkanın görev süresini soruyor. Değerli arkadaşlarım, önce şunu söyleyelim. Anayasa Mahkemesi kendi içinden bir başkan, iki tane başkan vekili seçer. Ve başkanın görev süresi dört yıldır. Bunların görev süresi dört yıldır ve aynı zamanda tekrardan bu göreve seçilebilirler. Ama üyeler on iki yılına bir kere üyedir. Üyeliğin içinde dört yıl birden fazla olduğu için başkanlar tekrardan başkan olabilir. Çok basit bir matematik hesabı değerli arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'ne on iki üye Cumhurbaşkanı, üç üyesi T B M seçer. Doğru. Toplam on beş, üç meclis, on iki Cumhurbaşkanı. Buna göre aşağıdakilerden hangisinden Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilmez? Üye seçilmez diyor. Şimdi arkadaşlar meclis üç üyeyi Sayıştay'ın gönderdiklerinden iki, baro başkanlarının gönderdiği serbest avukatlardan bir. Meclisin getirdiği elemanlar buradan geliyor. Cumhurbaşkanı'nın on ikisi nereden geliyor arkadaşlar? Şöyle yazıyorum. Yargıtay'dan üç, Danıştay'dan iki, oldu beş. Öğretim üyelerinden üç, sekiz, dört tane de Cumhurbaşkanı doğrudan seçer. Nereden bu dört doğrudan üye nereden geliyor? Üst kademe yöneticiler, serbest avukatlar, birinci sınıf hakim ve savcılar, Anayasa Mahkemesi raportörlerinden geliyor. O zaman Yargıtay'dan, Danıştay'dan bak üçe iki geliyor. Raportörü Cumhurbaşkanı atayabilir. beş yıl raportörlük yapmış olma şartıyla beş yıl. E, Sayıştay'ın önerdiklerinden yine geliyor ama Adalet Akademisi iki bin on yedi öncesinde vardı. Bu kaldırıldı değerli arkadaşlar darbe girişiminden sonra, yani üye seçimi kaldırıldı. Kurumu da kaldırdılar. Sonradan bildiğim kadarıyla tekrardan getirdiler yeni bir revizyonla. Değerli arkadaşlar, yeni sorularımızda, yeni çalışmalarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olduğunuz için minnettarım. Teşekkür ediyorum. Tam destek zamanı değerli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.